Yeni bir Oyunefendi Konuşuyor zamanı mı Silvio ne yazık ki?
Evet, ne yazık ki bu sefer evet. Bu sefer güldürmeyeceğiz.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Yok canım.
Güldürüyor muyduk normalde? <laughs>
Belki de ya neyse. Önemli değil. Evet, bu sefer önemli bir konu için burada toplandık. <laughs>
Çok çok nasıl dalga geçiyor? Çok üzücü bir şey olması lazım değil mi bunun?
Öyle canım, tabii ki öyle.
O kadar üzüldük. 2 gündür 3 gündür.
Ben bayağı hala üzgünüm ya.
Ay, söyle bakalım neye üzgünüz ya?
Vallahi çok üzgünüm. Ryan Davis, Giant Bomb'dan Ryan Davis şey oldu.
Kaybettik.
Vefat etti, kaybettik kendisini.
Heh. Evet. Ki 8'inde öldü değil mi?
Şöyle 8'inde duyurdular, 3'ünde ölmüş.
Ha doğru. Doğru.
Aynen.
Yani iki hafta önce falan oluyor neredeyse işte biz bunu kaydettiğimiz sırada.
Aynen, evet. Aynen.
Giant Bomb, sen anlat Giant Bomb'u ya sen söyledin çünkü bana da nasıl bir şey olduğunu.
Giant Bomb, Giant Bomb yani biraz fazla şey olacak ama duygusal ve saçma <laughs> olacak ama yani bugün benim şu an yaptığımız şeyi isteyerek yapmamın en büyük sebebi bu adamlar yani.
Ha.
Giant Bomb ve ekibi. Bunları ben aşağı yukarı 2000'in başından beri GameSpot'ta takip ediyordum. İşte ilk başta Jeff Gerstmann vardı. Sonra Ryan Davis geldi. İşte 2003-2004'te falan sonra Brad Shoemaker geldi. 2006'da Vinny falan geldi böyle. Bayağı iyi bir ekip olmuşlardı. Sonra 2007 sonlarında mı ne şey olayı olmuştu.
Evet öyle bir şey.
Kane and Lynch'e düşük not vermişti Jeff Gerstmann.
Hı. Düşük notta kaç? 7, 6'ydı. 6'ydı galiba.
Yok, 6 mı neydi? O sırada da GameSpot'un başına oyunla alakası olmayan sadece şirket olarak bakan bir yöneticileri vardı.
Hı.
Ve dediler ki işte biz reklam yapıp yatırım yapıyoruz. Sen bu adamları kötüledin. Biz de seni kovacağız diye.
Hı hı.
O yüzden kovdular. İyi ki de kovdular. Çünkü hep GameSpot'un içinde bile sırıtıyorlardı. GameSpot'ta diğer adamlar hep şey böyle ana haber bülteni sunuyor ciddiyetindeydi.
Hı.
İşte Jeff Gerstmann'lar aynı işte saçlarını sarıya boyamışlar öyle küfür edip saçmalıyorlar yani.
<laughs>
Eğleniyorlardı sadece yani.
Ha.
Sonra GameSpot'tan ayrılıp tamamen buna odaklı bir siteyi kurdular 2008'de Giant Bomb'u.
Hı hı. İşte şeyler ayrıldı. Tüm o kadro GameSpot'tan geldi.
Tabii tabii. Aynen işte Brad'miş, Vinny'miş. Hatta Dave Snyder falan bile GameSpot'tan galiba.
Evet, onlar da oradanmış.
Alex Navarro da GameSpot'tan.
Doğru. Alex Navarro GameSpot'tan.
GameSpot'tan çıktı. Bir sene Harmonix'e girdi. Sonra Giant Bomb'a geldi.
Hı.
Falan filan. Giant Bomb'da da yeni olarak Drew var. Bir de Patrick var.
Patrick Klepek var işte.
Bir de Matthew Rorie var.
Evet.
Aynen böyle efsane bir ekip.
Gerçi Matthew Rorie de şeyde çalışmış. GameSpot'ta galiba döneminde çalışmış.
Olabilir ya, bilmiyorum. Ya böyle.
Neyse ama yani işte Giant Bomb'un olayı da yani neredeyse böyle hani video oyunları hakkında bir site. Hani inceleme sitesi değil.
Evet. Aynen öyle.
Video ya tam bir böyle eğlence video sitesi.
Aynen öyle ya.
Full kişilikleriyle alakalı adamların neredeyse.
Yani şey değil yani.
Bu oyunun grafikleri böyle, böyle gözüküyor falan değil. Aa amına koyayım böyle bir şey yapmışlar falan diyorlar yani.
Ha evet, hadi tekstürlere bakalım demiyorlar. <laughs> Şeyleri var. 3 saatlik falan bir podcastleri var, Bombcast diye.
Evet. İşte ben onu aşağı yukarı 2 yıldır falan sürekli dinliyorum yani.
<laughs>
Dışarı yani 3 saat falan sürüyor işte bir haftada.
Ha.
Her dışarı çıktığımda koyuyorum kulağıma. Bir hafta içinde o 3 saat bitmiş oluyor bir şekilde yani.
<laughs>
Onu dinlemek baya baya zevkli.
Onda zaten direkt şey değil mi böyle? Yani host Ryan Davis, yapımcısı da Ryan Davis onun falan.
Evet. Evet. Yani Ryan Davis zaten bütün evet canlı şovları falan oluyordu falan.
Direkt onun götürdüğü bir şey. Evet.
Hepsini sunan adam oydu yani.
Ha.
Ryan Davis'ti.
Bir de içlerinde en böyle şey, bir yandan hep en negatif.
Yani evet.
Yani Jeff Gerstmann negatif ama bu böyle insanlara karşı çok negatif ama bir yandan da en pozitif. Hani hiçbir zaman da öyle hakaret edici bir şey yapmıyor yani insanlara karşı.
Öyle. Ya aynen.
Sadece komikliğine şey yapıyor böyle hani.
Yani ya onu diyecektim. Yani sinirlendiğinde bile şey olmuyorsun. Yani gülüyorsun yani.
Ha aynen.
Komik bir şey yapıyor sinirlenince bile yani.
<laughs>
Onu öyle belirten bir adamdı yani. O açıdan bayağı güzeldi.
Benim ilk işte 1,5 sene önce filan biz seninle böyle normal konuşmaya başladığımızda artık sen işte Giant Bomb'u göstermiştin bana.
Hı hı.
Oradan da işte hani biz yani bunlar sonuçta 6 kişi falanlar ya. Ya yeni gelen birinin hani şey yapması çok zor tipleri görmeden quick look'lardan.
Evet. Öyle. Evet.
Benim ama direkt ilk şey yaptığım Ryan'dı böyle hani. Dikkat ettiğim, sesini tanıdığım, eşleştirdiğim Ryan'dı.
<laughs>
İlk böyle şeyimdi yani. Oradan tanıdığım personaydı. Çok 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 gürültülü, çok eğlenceli filan böyle bir adam.
Evet.
Ya neredeyse oranın şeyi gibi hakikaten. Jeff Gerstmann aslında en anladığım kadarıyla kıdemli şeyi oranın.
Evet öyle.
Ama hani dışarıdan biri bakınca buranın müdürü büyük ihtimal Ryan Davis. <laughs> Herkes onun sözünü dinliyor falan gibi bir durum var.
Ya benim en çok üzüldüğüm şey Jeff'le Ryan'ı beraber göremeyecek olmak yani. Yani çok iyilerdi yani.
Evet, onlar böyle işte kaç 15-20 senedir arkadaşlar.
Evet. Hatta GameSpot'ta böyle özel bir animasyonları falan vardı. Time Trotters diye böyle.
Hı. Evet.
Güzel şeyler bayağı.
Ya bu ikisinin dinamiğini şeyi çok güzel. Ya Jeff Gerstmann Ryan Davis'ten daha uzun süredir yapıyor ama hani aralarında herhalde bir iki sene var filan.
Hı.
De Jeff Gerstmann çok daha analitik bir insan.
Evet.
Mesela işte hani incelemeler aslında nasıl olmalı? Video game coverage nasıl olmalı falan filan diyen bir adam.
Öyle.
Ryan Davis de sürekli hani olur bunu şöyle daha eğlenceli yapalım.
Boş ver ya.
Aynen.
Aynen. Yapalım gitsin diye böyle.
Şöyle çok süper bir fikrim var. Oyunlarla alakalı olması olur falan.
<laughs>
Birbirini müthiş dengeleyen iki karakter böyle.
Evet.
Ve hani 2008'de falan kuruldu değil mi hakikaten?
Aynen öyle. Haha 2008.
Yani şimdi tabii çok yaygın artık. Let's Play'ler, Twitch TV olsun vesaire olsun.
Aynen öyle.
2008'de yani çok çok yeni yeni yani.
Yaptıkları ya aynen şu an yani kimse farkında değil ama yani bunun yayılmasını sağlayan en büyük sebeplerden biri muhtemelen bu adamlar yani bu ekolü.
Hı hı.
O açıdan da bayağı iyiler yani.
Evet, o yüzden de işte üçünde kaybetmişiz kendisini.
Evet.
Halka yani sevenlerine 8'inde duyurdular büyük ihtimalle hani rahat bir şey geçirebilmeleri için, o süreci ailesini falan rahat geçirmesi için.
Hı hı. Olabilir. Hı.
Ve tabii şey patladı yani. Ben bu geziyle ilgili yine bir şey olmuştu.
Tabii canım.
Twitter'a girdim. Ulan Ryan Davis trending topic ne oluyor?
Evet.
Hassiktir ölmüş diye böyle.
<laughs> Ya öyle bir adam da değil yani.
Evet.
Bunlar göz önündeler böyle full. Öyle biri de değil yani.
Evet yani bilirsin ama hafif ben yine hani cult şeyi vardır gibi düşünüyordum.
Aslında öyle yani adamlar bir şekilde kült ama ünlü olmamışlar falan, böyle garip bir şeyi var yani. Ama seven de çok sevdiği için böyle ya herkes bir şey yazdı ya. Yani hangi siteye girsen yurt dışında bir şey yazmışlar yani.
Evet. <chuckles>
En tepedeki adam da bir şey söylemiş. En dipteki adam da yani ne bileyim Geoff Keighley'nin, Michael Pachter'ın, ne bileyim Greg Miller'ın falan hepsi böyle bir şeyler yazmış.
Aha. Evet, neredeyse her sitede tribute vardı. Hani daha önce de yapımcılar kaybettik, şeyler kaybettik ama hani hiç bu kadar etraflıca bir tribute görmemiştim ben.
Evet var var. Aynen öyle. Ya evet. Ya bir de herkes yani adamın ne mutlu bir adam olduğunu falan anlatıyorlar yani.
Hı hı. Bir de tabii şey oldu ya yani üçünde öldü galiba, hani birinde filan evlendi gibi bir şey ya.
Öyle bir şeydi yani, böyle bayağı 3-5 gün önce evlenmişti.
Ha. Onun için de zaten insanları biraz çok vurdu. Zaten 34 yaşındaymış yani.
Evet canım, o zaten olay yani. Hani 70 yaşında olsa üzülürsün de bir yere kadar üzülürsün yani.
Ha.
Ama 34 <laughs> yaşında olunca.
<chuckles> 34'te işte şey diyordu Game Trailers'da Geoff Keighley. Ben 35'im diyordu yani hani hiç tahmin etmezdim diyor.
Evet. Aynen öyle ya.
Kork.
Michael Pachter öyle ağlamaklı oluyor ya.
Evet.
Dedim ulan helal olsun.
<chuckles> İşte onları da tabii biz bilemiyoruz aslında, çoğu kişinin arkadaşı yani Ryan Davis vesaire falan tabii biz bilemiyoruz.
<laughs> Öyleler yani. Evet.
Hani anca podcastlere katıldıkları zaman.
Onu da hemen görüyorsun ya. O güzel işte yani.
Doğru.
Podcast'i izlediğin zaman o enerjilerini çok iyi yakalıyorsun.
<chuckles>
Hele o E3 podcast'leri çok zevkli oluyorlardı yani.
Çok iyi oluyorlar evet.
Bir de video oldukları için yani aralarındaki şeyi çok daha iyi görüyorsun ya.
Hı hı. Şeye bile çok şaşırmıştım ben. Cliff Bleszinski ile zaten tanışıyorlar da Jonathan Blow ve Cliff Bleszinski'yi aynı anda getirip
Evet yani. Evet. Orada görüyorsun ve yani beklemeyecekleri şeylerden bahsediyorlar yani. En ince şeylerden en alakasız şeylere falan.
Aynen. Aynen ve hani işte şeyde de aynı şey şoku yaşamıştım. Phil Fish'le bayağı iyi arkadaş olduklarını gördüğüm zaman.
Evet.
<chuckles>
Yani çok Olly Moss'la falan bayağı yakınlar.
Olly Moss da çok evet.
Bir de Olly Moss bir şey çizdi Ryan Davis için, gördün mü onu?
Aa, evet Ryan Davis onu istemiş galiba çünkü çok önceden.
Evet, önceden.
<chuckles>
Koffing'in üstünde Pokemon var ya, Koffing.
Ha, evet.
<laughs> Onun üstünde Ryan Davis duruyor öyle.
<chuckles>
Ve şeyiyle yani çok adamlarla tanıştım bu herifler yüzünden ya.
Hı.
İşte bu John Vignocchi var şu an Disney'de olan, çok komik bir herif.
Evet. <chuckles>
Adam Boyes var şu an Sony'nin bence starlarından yani.
Evet, o herifi biz direkt şeyden tabii Bombcast'lerden tanıdık yani.
Evet, Quick Loop'lara falan çıkıyordu Capcom'dayken.
Hı.
Sonra Harmonix ekibi muhteşemler yani aynen.
Harman olduğu gibi.
Özellikle John Drake <laughs> yani.
Benim favori insanım, oyun yapımcım şey Brad Muir.
Evet, aynen öyle.
Iron Brigade'in falan yönetmeni. Şimdi aynen.
Double Fine'da olan.
Şimdi ay neydi yeni yaptıkları oyun? Massive Chalice.
Massive Chalice.
Massive Chalice <laughs> onun yönetmeni. Onu direkt ben şeyden tanıdım. İşte Giant Bomb'un bayağı yan ofisinde filanmış ya onlar.
Evet, çok yakınmış.
San Francisco'da. O yüzden sürekli onlar gidip geliyordu filan. Tim Schafer gidip geliyordu filan.
Aynen öyle.
O tarz insanları oradan tanıdık. Aynen.
Ya evet, çok garip yani. Öyle rahat görüyorsun bir de o adamları. Yani atıyorum ne bileyim Geoff Keighley mesela bunların E3 podcast'ine katılmıştı.
Çok.
Hep böyle işte gömleğini sonuna kadar kapatır, gerekirse kravatını takar falan.
E tabii tabii resmi konuşur nispeten. Offense etmez kimseyi.
Orada böyle bayağı elinde bira vardı. Düğmelerini açmış.
Ha.
Lan böyle böyle falan diye böyle, yani harbiden öyle yani şey falan diyordu zaten Ryan.
<laughs> Reggie'yi de sikeyim falan diye şey yapıyor.
Reggie'ye bastırdın helal olsun falan filan diyor.
Evet.
<laughs> Yani öyle rahat rahat muhabbetler.
<laughs>
Yani o rahatlığın içine giriyorsun yani. Ben çok fazla <laughs> girmiştim yani kendim.
E tabii tabii. Yani çok rahat şey çok başarılı bir insan da o açıdan işte hani. Özellikle podcast'ı idare ederken.
Evet. Aynen öyle.
Şeyleri yapıyordu ve büyük ihtimalle o organize ediyordu. Big Live Live Show Live diye bir şey var Giant Bomb'un.
Tabii canım. Özellikle PAX şeylerini falan da organize ediyordu bütün.
Aa evet doğru. Aa şeye gideceklermiş en son. Avustralya'daki yeni PAX'e de o tabii artık herhalde.
Evet. Ama Jeff gitmeyecekmiş.
E tabii gidemez yani.
Anlattı. Yani anlattı demişim, yazdı. O Big Live Live Show'ları ben merakla bekliyordum her sene ya.
Evet bu sene nasıl olacak? Big Live Live Show, Giant Bomb'u bilmeyen varsa tabii ki.
Sene olmaz.
Bunlar şey Giant Bomb'un bir üyelik sistemi var senelik veya aylık. Onun promosyonu gibi senede bir 8 saatlik bir şov yapıyorlar böyle.
Aynen öyle.
Ve işte akıllarına gelen her manyaklığı yapıyorlar. Yeni segmentleri gösteriyorlar.
Eh,
Ya korkunç komik bir şey böyle.
şey yapmıştı. Jeff Gerstmann böyle 50 tane tavuk kanadı falan filan yiyordu ya, öyle bir şey olmuştu.
Aa, o şeydi Alexis'e yedirdiler designerlarına. Adam şeker hastası.
Ya olabilir birileri. <laughs> O da Big Live Live Show'daydı değil mi?
<laughs> Evet sonra zaten şimdi Giant Bomb GameSpot'la aynı şey altında ya CBS altında ya CBS'in insan kaynakları şey gelip Giant Bomb'a ne yapıyorsunuz?
Evet. Aynen.
İşte şeker hastası adama 50 tane nugget mi yedirilir diye <laughs> şey yapmış.
<laughs> Ya işte o yüzden bağımsızlardı yani.
<laughs>
Ama artık zaten hiçbir şey diyemezler. Şu an GameSpot'tan falan çok daha yüksek trafiği zaten yani.
Zaten tabii canım. Kesinlikle öyle.
Adamlar rockstar gibiler oyun dünyasında benim için yani.
Biraz. Biraz. Çok da serbestlerdi. Şimdi tabii şey yani bir süre ara olacak. Öyle söylediler zaten.
Evet. Ya her salı Ryan Davis hiç podcast'i kaçırmıyordu. Bu salı da yaptılar.
Evet.
Bütün ekibi topladılar.
Kendi mottosuna uymak için değil mi? Çok güzel yaptılar aslında ya.
Aynen öyle. Bütün ekibi topladılar. Ben dinledim bütün podcast'i. Ya evde dinledim. Hep dışarıda dinlerdim dedim.
Haha.
Dışarıda dinlersem dinleyemem dedim yani.
<laughs>
Kötü olurum <laughs> diye. Sonra evde dinledim hepsini. Gerçekten şeyi görünce biraz rahatladım ama.
Ha.
Gerçi podcast'te 7 kişi falan vardı ama ya en kötü durumda bile bu adamlar gülebiliyor yani.
Haha. Tabii tabii tabii.
Onu görmek yani hem İçimi rahatlattı biraz. Hem Giant Bomb'un geleceği için hem de düşünüyordum bu adamlar nasıl hissediyordur kim bilir diye.
Hı hı.
O açıdan da biraz rahatladım.
Öyle Silvio ya. Yani bir de hepsi onun arkadaşı ama hepsi bir yandan birbirlerinin de arkadaşı artık işte.
Çok iyiler araları, evet.
Aynen 15 senedir beraber çalışıyorlar. Hani çok yardım eden bir şey arkadaşların olduğun zaman.
Aynen öyle.
Özellikle bir kaybın arkasından bu tarz. Yani espriye dönüşür.
Evet.
Hele ölen kişi de bunu seven biri ise, bunu <laughs> cesaretlendiren biri ise genelde.
Evet ya şey falan diyor ya, çok sevdikleri biri yani. Hani Ryan burada olsa diyor en iyi o bilirdi bu durumun nasıl kontrol edileceğini falan filan diyorlar yani.
Aa evet. <laughs> Evet, o çok ironik bir şey gerçekten ha.
Ya harbiden öyle yani. Ya şey falan diyor yani, bir program yapacaklar, canlı yayın. Oturuyor ne yapıyoruz diyor yani. Sadece başlığı söylüyorlar ve konuşuyor adam yani.
<laughs>
Öyle saçma bir adam <laughs> diyor.
Evet. Öyle biz de bundan yani şeyden bahsettik.
Evet.
Hani bir sevdiğimiz bir şey sonuçta Giant Bomb hep izlediğimiz bir şey.
Ha.
Hani size de biraz belki siteyi anlatmış oluruz diye istedik.
Öyle. Ya bir de ben borçlu hissediyorum kendimi bu adamlara karşı.
Ya ya. <laughs>
Ya biraz fazla gereksiz bir önem taşıyorlar <laughs> benim için yani.
Olsun, ne olacak?
Öyle canım.
Herkes gereksiz birini önemsemez mi Silvio hayatında? Bir celebrity crush.
Ya bu ondan fazla ya. <laughs>
<laughs> Bir abim diyorsun.
Ya öyle çünkü yani ya şaka bir yana hani her gün dinliyordum ben bu adamları yani.
Ha. Hı.
Her gün kulağımdaydı gerçekten. Yani her gün işe gidiyorum aşağı yukarı. O sebepten dolayı her gün podcast'i dinliyorum. Yapacak bir şeyim olmadığında Quick Look'ları falan izliyorum direkt siteden zaten. Bir de şey yani pek şeyi önemsemiyorum. Hani bazen böyle birileri sevdiğim bir şey hakkında böyle çok kel alaka bir yorum yapınca sinirlenirsin falan, öyle şeyler olur ya.
Evet, bana oluyor.
Ya bu adamların ne dediği umurumda değil ya. Yani zevklerimiz uyuşmasa bile yani o karakterleri beni, o yani kişilikleri onları dinlemeye zorluyordu yani.
Evet.
Ve
Artık zaten şey bile, GameSpot bile hani Giant Bomb'un başlattığı hani karakteriyle content'i karıştırma şeyine gidiyor.
Tabii tabii.
Ya her site onu yapıyor. Şeyde bile, Game Trailers'da bile görüyoruz ya şimdi hani Kyle Bosman falan gibi giderek daha üstüne yükleniyorlar.
Öyle. Aynen öyle ya. Game Trailers bunu çok az yapıyordu işte. Bonus Round'la biraz hani Geoff Keighley'i bir gazeteci personasıyla tanıdık.
Evet.
Ondan sonra Invisible Walls başladı falan.
Hı hı.
Orada biraz rahat bir podcast falan. Ondan sonra bayağı bir program yaptılar zaten.
Evet. İşte şey Annoyed Gamer yaptılar şey için, Marcus için.
Evet.
Şimdi Kyle Bosman'ın kendi şovu var. O çok güzel bir şey.
Michael Pachter zaten bayağıdır <laughs> var.
Michael Pachter'ın doğru var. Ona artık ama persona bile dene mesela.
Aynen öyle.
Bir doğa gücü falan böyle hani.
Yani ben o adamı da mesela hani ne dediği umurumda değil. Yani en saçma şey söylese bile o adamı dinlemekten keyif alıyorum yani.
<laughs> Evet doğru.
O yüzden umurumda değil.
İstikrarlı konuşuyor en azından, değil mi?
Evet yani bir business çerçevesinde çok da saçmalamıyor aslında yani.
<laughs> Doğru, doğru.
Hani yanlış falan olabilir ama.
Şimdi Şimdi bakalım ya, ben bir sonraki podcastlerini falan çok merak ediyorum. Bir de hani tabii kim ya biri Ryan görevlerini üstlenecek falan yani herhalde hani Vinny'e falan verirler.
Ben de.
O da bir fan merakı var içimde.
Ben de öyle diyecektim. Evet. Ya Vinny, ya hepsini ayrı seviyorum <laughs> ya harbiden.
<laughs>
Ama işlerinden en çok Jeff'e üzülüyorum yani.
Evet, herkes biraz ödü kopuyor Jeff şey olmasın, dağılmasın diye.
Harbiden. Üzülüyorum yani.
Çünkü yani o ve Ryan hani çok aktif olarak tutuyorlar ya siteyi.
Ya ben de istemem. Tabii canım. Yani çok iyi anlaşıyorlardı harbiden. Özellikle GameSpot günlerinden bugünlere görünce yani çok saçmalıyorlardı GameSpot'ta da yani.
Hı hı. Eh. Onları ben kaçırdım ya. On the spot şeylerini diyorsun değil mi?
Evet, On the Spot, bir de böyle arada onlar da canlı şeyler falan yapıyorlardı.
Ha.
Bir de GameSpot'ta Rich Gallup da vardı.
Aha.
Rich Gallup'u da bayağı seviyor bu herifler yani.
Rich Club neredeydi şimdi ya? EA'de değildi değil mi?
GameSpot'tan şeye geçti. Kingdoms of Amalur'u yapan şirket neydi?
Ha evet doğru.
Big Head miydi neydi?
Big Head.
O battı.
Big Huge.
Big Huge Games. Sonra kendi oyun firmasını kurdu.
Hmm.
Summer bilmem ne bir şey. Şu an hatırlamıyorum.
Aha.
Mesela o da böyle kuruldu. Öbür haftasında Giant Bomb'un podcast'i vardı. E3 müydü neydi hatırlamıyorum.
Ha.
Bir oyun fikri geyiği yapıyorlardı böyle Fart Cat diye <laughs> böyle.
<laughs>
Yani direkt sayfalarca yazı yazmıştı millet o oyun hakkında. Şöyle olsun böyle olsun. Sırf bir geyik yaptılar yani.
Ha.
Ne sayfalarca yazılar falan yazdılar o olmayan oyun hakkında falan. Öyle bir de community'si vardı yani.
Evet, sürekli kendi kendine şey üretiyor böyle. Meme üretiyor videolardan vesaire.
Evet. Ya şey ya bir de hayvan gibi güzel çizimler yapıyorlar yani.
Abi evet, çok iyi fan çizimleri var.
Evet, Persona 4 Endurance Run'ı yapmışlar. Baştan sona Persona 4 oynamışlardı.
Hı.
Kaç saat sürdüyse yani.
Evet.
Bütün Giant Bomb ekibinin Persona 4 stiliyle falan çizmişlerdi ya.
Evet, öyle sprite yapmışlar ve nasıl ayrıntılı onlar.
Çok çok güzeller ya. Bayağı güzeller.
Şey, bu arada öyle bir etkileri de var. Mesela Persona 4 ve Deadly Premonition'ı acayip şey yaptılar.
Evet. Aynen.
Göz önüne çıkarttılar bu ikileri.
Evet ya. Aynen öyle yani. Özellikle herhalde Deadly Premonition'ın bir göz önünde olmasının en büyük sebeplerinden biri bu adamlar yani.
Evet. Direkt bunlar itti. Yani Persona 4 bile Atlus şey düşünmüş. Bunların Persona 4'te karaktere Charlie diye isim vermişlerdi. Ciddi ciddi düşündük diyor Atlus'tan biri. Charlie ismini koymayı hani çünkü sizin sayenizde tanıdı herkes falan diye böyle.
Evet ya. Yani o konuda da çok iyiler. Bir de benim en sevdiğim tarafları yani en kötü şeyi şeyden çok eğlenmeleri yani. Çok kötü bir şeyin onları çok eğlendirmesi yani.
Ne diyorsun lan sen?
Ya çok iğrenç bir şey buluyorlar.
Ha?
Başarısız bir şey yani.
Hı?
Ve ona bakıp eğleniyorlar yani.
<laughs> Düşünüyorum bu.
<laughs>
Bir dakika. Ha şeyi diyoruz mesela değil mi? Dragon Ball'un filminin oyunu vardı.
Aynen öyle ya. Ya mesela o ayrı, o çok komik.
Abi.
Benim izlediğim bir quick look'ları vardı.
Şey Wii'de şey kitabı, çocuk kitabı okuyor yani.
E
Yani onu izliyorsun. Çocuk kitabı okuyor oyun.
müthiş bir Wii oyunu gerçekten.
Ve bir saat falan izlemiştim bunu yani. Winnie vardı, Ryan falan var mıydı hatırlamıyorum da.
E
Çok komikti yani. Ya o kadar kötü bir şeyi izledim.
şey hatırlıyor musun sen? Wii'deki at sürme oyununu.
Evet,
Onda Ryan vardı ve aklını kaçırmıştı bir yerden sonra.
vurmaya çalışıyorlardı falan hatırlıyorum ya.
<laughs>
Çok saçma şeyler var. Ya işte o en saçma oyunları bulup acayip eğlenceli şeyler çıkartıyorlar.
Şeyi neredeyse bunlar ünlü etti bir de ya. Ulan neydi? Euro Truck Simulator mıydı?
Olabilir. Bilmiyorum Euro Truck.
Ya bayağı Vita'ya falan çıkıyor şu anda o.
Özellikle Türkiye'de kamyoncu oyunları çok seviliyor.
<laughs> Abi.
Onu biliyorum da. Çok saçma bir şekilde.
Şey,
Ya ben oynuyordum bu arada çok eskiden oyunları ya.
dalga geçiyorsun.
Otantik olsun diye hatta şeyi koymuştum.
Kral oyuna girip mi oynuyordun? Ne?
Yallah Şoför var ya şarkı Alişan'ın.
Herhalde şaka yapıyorsun.
Bilmezsin sen de. Yo, çok komik oluyordu. Yani.
Oyunefendi konuşuyor. <laughs> 5.
<laughs>
bölüm. Teşekkür ediyoruz.
Ya işte bunlardan onlar zevk alıyordu. Sen almıyorsun.
Evet.
<laughs>
Onu diyecektim. Öyle bir şeyi bana desen konuşmam seninle yani. Ömer şunu oynayalım, eğlenceli olur.
İşte ama komik yani.
Tabii komik canım.
<laughs> Komik olduğu için yapıyorum yani. Bu adamlar da onu çok iyi biliyorlar işte. Demek istediğim o yani.
E doğru.
O yanlarından da beni vurmuşlardır o yanlarıyla. Ve ülkemizde biraz fazla ciddi ciddi yapılıyor ya bu işte oyun şeyleri falan. Bu kadar geyik olan şey yok.
Ne yalan söyleyeyim, ben izlemiyorum. <laughs> Sen daha iyi biliyorsun.
Ben izliyorum yani meraktan sonuçta. Hani ne yapıyor ne bitiyor.
Hı.
İsterim çünkü Türkiye'de böyle bir ekip olsa da takip etsem diye isterim ama
Evet ya, bizim yaptığımız şey öyle değil. Daha bile casual biz açıkçası.
öyle canım.
Casual.
Öyle öyle. Ya neyse.
Ya tam şeyini görecektik. Belki hala görürüz tabii de. Daha da başka bir şeye dönüşecekti Giant Bomb'dan.
Evet ya.
Büyük ihtimalle başında bunlar olacaktı. Şimdi o ne kadar sekteye uğradı, hani işte Jeff'in ne kadar enerjisi kalır. En yakın arkadaşını kaybettikten sonra.
Ya bir süreliğine çok zor olur. Çünkü yani podcast'in sonunda böyle şey diyor Jeff.
Ha.
Hani yas falan zamanla geçer diyorlar da şu an pek inanmıyorum ona falan diyordu.
Ha.
Çok üzüldüm orada ya.
Ya tabii yani şeyi de çok insanın gördüğü bir şey değil böyle. Hani uzaktan iki çok yakın arkadaş birinin öbürünü kaybetti.
Evet.
Ben hiç hayatımda <laughs> böyle bir şey gördüm hatırlamıyorum.
Evet. Ya bir de çok ekstrem bir yakınlıktı onlarınki yani.
E tabii ki, tabii ki. Ulan yani hem iş arkadaşı hem yok liseden mi ne arkadaş? Saçma sapan yani.
Evet ya. Şeyi falan anlatıyorlardı. İşte Jeff GameSpot'ta çalışıyor.
Ha.
Ryan falan ziyarete geliyordu bunları.
Ha.
İlk girmeden önce. Önce böyle akşam 6'da geliyorlarmış falan. Böyle 8'e kadar duruyorlarmış.
Hı.
Sonra bayağı öğlen 3'te 2'de işe gelmeye başlamışlar. Böyle GameSpot'un başındakiler demiş ne yapıyorsun yani arkadaşlarını çıkar buradan.
Ha.
İşte biz de onları işe aldık diyor. <laughs>
<laughs> O ne lan, Don Draper'ın işe girmesi gibi olmuş.
Öyle bir rahatlık işte yani.
<laughs>
Bir de öyle Kevin Smith'le Jason Mewes var. <laughs>
Evet, o sayılmaz gerçi tabii, bir tanesi sürekli uyuşturucu alıp öbürünü soyduğu için.
Onun kadar sempatik değil canım.
E tabii.
Kesinlikle de. Aklıma geldi şimdi.
Gerçi bilemeyiz değil mi? Belki Jeff Gerstmann Ryan'dan para çalıp oyun alıyorsa yatırıyorsa.
Öyle yani. Ya dedim, benim aslında bu siteyi istekle yapmamın en büyük amacı bu adamların bana izlerken duyurduğu mutluluk falan yani. En hıyar şekliyle o yani.
Evet, benim de bana çok fazla ödediğim para genel olarak yani.
<laughs> Evet.
Bölüm başına 6000 veriyorsun ya, o yüzden yoksa.
Aynen öyle. Bunu daha önce açıklamamıştık ama madem Ömer söylemek istiyor.
Evet, yavaştan söyleyelim. Nasıl o kadar oyun alıyorsunuz? Silvio veriyor bana tüm parayı, 6000.
Aynen öyle.
O da büyük ihtimalle banka soyuyorsun diyor en son.
<laughs> Evet, öyle bir muhabbet olmuştu. Ya bunu görünce insanın böyle bir an içimden çok geçti yani. Hani bir forum falan olsa adam gibi ama olmuyor yani <laughs> burada.
Olmuyor, olmuyor. Onun süresi geçmiş artık ya.
Öyle bir şey hiç gerçekten burada olmuyor. <clears throat> YouTube var. İşte insanlar soruyorlar. Şu oyunu niye yapmıyorsunuz? Bu oyunu <laughs> niye yapmıyorsunuz? Adın ne? Niye böyle falan diye. Biz de onlarla uğraşıyoruz işte.
<laughs> Belki olmaması daha iyi o zaman, değil mi?
<laughs> Ya kim bilir ya. Olsa acaba. <laughs> Denemiştik, hiç olmamıştı. Bir daha da zor deneriz.
Yani evet, Mustafa denemişti.
Aynen.
Biz hayır diye bağırmıştık diye hatırlıyorum ben daha çok.
<laughs> Ya öyle bakmıştık. Bir şey olmamıştı.
<laughs> Abi forum mu kalmış abi?
<laughs> Kapatmıştık. Öyle.
Forum mu kalmış?
Var abi, ismini söylemeyeceğim.
<laughs>
Reklam olmasın diye burada ismini söylemeyeceğim. Aynen.
Hayır, kaç tane daha şey sorusu yanıtlamak istersin ki? Silvio'nun anlamı ne? Kızgın ejderha. Bunu niye kimse anlamıyor bilmiyorum.
Ya <laughs> onu yanıtlayabilirim belki bir gün.
<laughs>
Bir motosiklet son hızıyla geçti buradan.
Oha. Odamın içinden geçti, evet.
Evet Silvio.
O zaman Silvio'cum teşekkür ederiz.
Evet.
Ryan Davis'le ilgili hislerini paylaştığın için.
Sağ ol. Son ufak bir şey daha söyleyeceğim.
Lütfen söyle.
Yani çok şahsi bir şey tabii. Yani bu durum beni çok şey yaptı açıkçası. Motive etti bir yandan da.
Peki.
Yani bu yani 3 senedir salak salak bunu yapıyoruz seninle. 2 sene oldu yani. Bayağı vakit geçti.
Hı.
Yani daha istekli oldum bu durum yüzünden. Yani o kadar çok insanı etkilemiş ki herif yani.
Eh.
Hani ben etkilerim diye <laughs> demiyorum da.
Yok, etkilersin büyük ihtimal.
Yani binde biri yani.
Şöyle bakınca.
Geçen gün mesela biri mesaj atmıştı yani. Bir aydır video koymuyordunuz, doğum gününde koydunuz, o ne güzel falan diye.
Aa evet ya, o çok güzeldi.
Güzel yani. Yani binde birini falan bile şey yapıyorsak ne güzel.
Evet. Gerçi şöyle düşün. Full negatifti bir ara. En başta. Şimdi %20'si negatif.
Ya var hala canım. Mesela Crysis 3'ün videosuna bakıyorum altta.
Ha.
Sen salaksın, oynamayı bilmiyorsun <laughs> diyorlar hala ama.
<laughs> Ama haksız değiller hakikaten. Sen o videoya öyle başlıyordun zaten. Ben salağım ve oynamayı bilmiyorum <laughs> diye başladın.
Önemli değil. Crysis 3 sonuçta bayağı iğrenç bir oyun. Buradan bir daha tekrarlıyorum.
<laughs>
Eğer anlamayanlar olduysa.
Ha.
Neyse yani böyle. Durum böyle.
Evet, Oyunefendi ikinci safhasına geçiyor diyebiliriz o zaman. Madem sen de artık motivasyonsun.
O ne demek? Ha.
Bekleyip görsünler efendim yani.
<laughs> Evet, ofisimizi açıyoruz.
<laughs> Ne ofisi?
<laughs> Ne bileyim <laughs> ne demek istediğin hiç fikrim yok.
Ben de tam bilmiyorum ama yine daha büyük bir bina düşünüyordum. Neyse.
Evet. Aynen öyle.
O zaman teşekkür ediyoruz. Oyunefendi andı.
Aynen anladım. Ben buradan son defa tekrar Ryan Davis ve Giant Bomb'a teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. <laughs>
Best original music. All right.